Ee, hocam annem elli beş yaşında, tansiyon ve şeker hastalığı bulunuyor. Ee, kilosu şu an yüzde yani yüz, yüzü konusunda yönlendirmek istiyoruz sizlere. Ee, yapacağınız süreç hakkında bilgi alabilir miyim?
Ee, diyetine şimdi diyet programlarını uyguladı mı? Ve başarılı oldu mu?
Hmm.
Olmadı, olmadı.
Maalesef, maalesef.
Alıyorlarsa onlara obezite cerrahisi öneriyoruz. Annenin içinde boy kilo oranı eğer uygunsa obezite ameliyatı düşünebiliriz. Ee, anladım.
Sesiyle alakalı onun dışında.
Tamam, bu bizim obezite ameliyatımıza engel değildir herhangi bir karın içi ameliyat olması. Ee, kilo verdikçe hem e, obezite ameliyatıyla beraber hem annenizin e, kilo problemi ortadan kaldıracağız. E, artı kilo da. Evet, mideyi gördüğün gibi böyle aşama aşama bu özel kartuş staplerla kesiyoruz böyle. Kademe kademe üç veya dört. Mideyi böyle kademe kademe kesiyoruz. Buradan çıkarıyoruz fazla kısmı, mideyi böyle tüp mide haline getirdik. Mide Operatör Doktor Fatih Erol, obezite ve metabolik cerrahi uzmanıyım.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ee,
Evet hocam, obezite hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
obezite e, aldığımız kalorinin harcadığımız kaloriden fazla olması ve bu kalorinin de vücutta yağ dokusu olarak depolanması sonucu oluşan e, ve beraberinde oluşturduğu yandaş hastalıklarla beraber tansiyon, şeker, kalp damar hastalıkları gibi e, hem yaşam kalitemizi hem de yaşam süremizi kısaltan e, çok ciddi bir hastalıktır. Dünyada giderek obezite, hem dünyada hem ülkemizde obezite giderek artmaktadır. E, Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre iki bin sekizde yapılan çalışmalarda dünyada dört yüz milyon obez hasta varken bu iki bin on beş yılında yedi yüz milyona çıkmıştır. iki bin yirmi üçte yapılan çalışmalarda ise şu an dünyada altı milyar dünya, dünya nüfusunun bir nokta iki milyar e, şu an obez hasta bulunmaktadır. Ki ülkemizde artık Avrupa'da obezite e, birinci sırada yer almaktadır. E, obeziteye bağlı ölümler de giderek dünyada artış göstermektedir. E, önlenebilir ölümler arasında eskiden sigara birinci sıradayken obezite ikinci sırada idi. Şu an artık e, sigara bağlı ölümlere geçerek obezite artık önlenebilir ölümler arasında e, birinci sırada dünyada yer almaktadır. E, biz de kliniğimizde obezite ameliyatları gerçekleştiriyoruz. Diyetle, fiziksel aktiviteyle kilo veremeyen veya verdiği kiloları tekrar alan belli e, boy kilo oranının üzerinde olan hastalara obezite ameliyatları gerçekleştiriyoruz. E, hem ilimizde hem şehir dışından hem yurt dışından gelen hastalara burada e, ortalama dört beş gün misafir ederek başarılı bir şekilde obezite ameliyatlarını gerçekleştirip sağlıklı bir şekilde memleketlerine uğurluyoruz. Obezite ameliyatı sonrası zaten diyetisyenimizle ayrıntılı bir beslenme toplantısı yapıyoruz. Ameliyat sonrası bizim verdiğimiz beslenme diyet programlarına dikkat etmeleri gerekiyor. Ameliyat sonrası daha sağlıklı, kalorisi düşük, protein ağırlıklı beslenmeleri gerekiyor. Ee, bol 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 sıvı tüketip ve bol yürüyüş yapmaları gerekiyor. Ama buna rağmen bazen hastalar kalori beslendiği için işte aşırı şekilde alkol veya e, kalori içecekler veya kalori yiyeceklerle tekrar kilo alımları olabiliyor. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. E, dediğimiz gibi sağlıklı ve protein ağırlıklı e, beslenirlerse ideal kilosuna gelip sağlıklı bir şekilde daha kaliteli ve daha sağlıklı bir şekilde daha uzun bir şekilde yaşayabilirler.
E, de azaltıp ortadan kaldırarak daha kaliteli ve daha uzun süre bir yaşam sağlamasını sağlayacağız.